Günahtan kaçınmak herkese farzdır. Günah, Allahü Teala'nın emrini yapmamak, yasaklarından kaçmamak, ona isyan etmek demektir. Küfürden ve bidatten başka günahlar ikiye ayrılır. Bir Allahü Teala ile kul arasında olan günahlar. İçki içmek, namaz kılmamak gibi. İki kullar arasındaki günahlar. Dövmek, öldürmek, hırsızlık, gıybet, iftira gibi. Günahların büyüğünden de, küçüğünden de çok sakınmalıdır. Çünkü hadisi şerifte buyuruldu ki, bir zerrecik, yani çok az, bir günahtan kaçınmak, bütün cin ve insanların ibadetleri toplamından daha iyidir. Günahların hepsi, Allahü Teala'nın emrini yapmamak olduğundan büyüktür. Bir küçük günahı yapmamak, bütün cihanın nafile ibadetlerinden daha sevaptır. Çünkü, nafile ibadet farz değildir. Günahlardan kaçınmak ise herkese farzdır. Tövbe edilmeyen herhangi bir günahtan Allahü Teala intikam alabilir. Çünkü gazabını günahlar içinde saklamıştır. Yüz bin sene ibadet eden makbul bir kulunu, bir günah için, sonsuz olarak reddedebilir. Hiçbir şeyden de çekinmez. Mesela 200 bin sene itaat eden iblisin, şeytanın, kibredip secde etmediği için ebedi melun olduğunu kuran Kerim haber veriyor büyük günahların çeşidi pek çok ise de bazıları şunlardır. 1- Allahü Teala'nın rahmetinden ümidini kesmek. 2- Allahü Teala'nın azabından korkmamak. 3- Ana babaya asi olmak. 4- Adam öldürmek. 5- Faiz yemek. Faiz yiyenlerin mezarlarından şeytan çarpmış gibi kalkacakları, şiddetli azaba düçar olacakları bildirilmektedir. 6- Sihir, büyü, yapmak. 7- Zina etmek. 8 livata etmek, 9 yalan yere yemin etmek, 10 içki içmek, dünya ve ahiret saadetini düşünerek her türlü alkollü içki içmekten kaçınmalıdır. 11 namaz kılmamak, 12 sılayı rahmi terk etmek, sılayı rahim, ana baba ve diğer yakın akrabayı ziyaret etmek demektir. 13 gıybet etmek, 14 söz taşımak, 15 yalan söylemek, 16 alışverişte hile etmek, 17 kalp kırmak. 18- Hast etmek. Hast ömrü kısaltır. İnsanı huzursuz eder. 19- Emanete hıyanet etmek. 20- Kibretmek, büyüklenmek. 21- Hırsızlık etmek. 22- Uyuşturucu madde kullanmak. 23- Yalancı şahitlik etmek. 24- Harp düşmandan kaçmak. 25- Rüşvet almak ve vermek. 26- Zekat ve uşur vermemek. 27- Canlı hayvanı ateşte yakmak. 28 Kur'an-ı Kerim'i öğrendikten sonra okumasını unutmak. 28 Avret yerlerini başkasına göstermek ve başkalarının avret yerlerine bakmak. 29 ettiği iyiliği başa kakmak. 31 ilim öğrenmekten kaçmak ve cahillikte ısrar etmek. 32 intihar etmek. 33 küçük günaha devam etmek. Ufak bir günah işleyince hemen tövbe ve istiğfar etmelidir. Cenabı Hak tövbe ve istiğfar edilen bütün günahları affedeceğini vaat etmiştir. 4 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş